923. Ubeydullah bin Caş. Resulullah'ın halası Ümeymen'in oğludur. Önce imana geldi, esaptan oldu. Zevcesi Ümmü Habibe ve kardeşi Abdullah ile Habeşistan'a hicret etti. Orada mal ve mevki için mürtet oldu ve öldü. 924. Ubeydullah bin Mes'ud rahmetullahi teala aleyh 790. sırada Sadrüş Şeria ah ismine bakınız. 925. Ubeydullah bin Utbe rahmetullahi teala aleyh Ebu Abdullah Ubeydullah bin Mes'ud bin Abdullah bin Utbe tabiinin büyüklerinden ve Medine'deki yedi fıkıh alimlerindendir. Abdullah ibni Mes'ud radıyallahu an hazretlerinin kardeşi olan Utbe'nin torunudur. 102 miladi 721 senesinde Medine'de vefat etti. Uhud gazvesi. Hamza ismine bakınız. 926 Ukaşe radıyallahu an Ebu Muhsin Esedi'dir. Bedir gazasında kılıncı kırıldı. Resulullah'ın verdiği hurma dalıyla harp edip, çok kafir katletti. Bütün gazalarda bulundu. Çok yerinden yaralandı. Cennetle müjdelendi. Bir muharebede, Tuhayla bin Hüveylit ismindeki bir papaz tarafından, sırtından hançerlenerek, 45 yaşında şehit edildi. Beyaz ve çok güzel idi. Kabri, Gazi Ayn Nur Dağı kazası, Durmuşlar köyündedir. 927. Ukayl radıyallahu ANH. Ebu Talib'in dört oğlundan ikincisidir. Bedir gazasında esir oldu. Hazreti Abbas kendisiyle bunun fidyelerini verip Mekke'ye gittiler. Hudeybiye'den önce Medine'ye gelip iman etti. Gazalarda bulunup iltifata mazhar oldu. Nesep bilgisi çok idi kardeşi Hazret Ali'ye karşı Hz Muaviye ile birlikteydi. 928. Urve rahmetullahi teala aleyh. Urve bin Zübeyr tabiinin büyüklerinden ve Medine'deki yedi büyük alimden biridir. Zübeyr bin Avvam'ın oğludur. Annesi Esma bint Ebu Bekr'dir. 22. senede tevellüt 94. Miladi 712 senesinde Medine yanında Fer Ovası'nda vefat etti. 929. Utbe. Utbe bin Rebia bin Abdişems bin Abdümenaf Bedir'de Kureyş ordusunun reislerinden idi. Velid'in ve Ebu Hüzeyfe'nin ve Hind'in babasıydı. Hind de Hazreti Muaviye'nin annesidir. Babası Rebia Ümeyye'nin kardeşiydi. Ayet-i kerimeleri işitince bu söz şiir değil, sihir değil, kehanet değildir. Ey Kureyşliler, beni dinlerseniz bu adama dokunmayınız demişti. Bedir'de kardeşi Şeybe ile birlikte Hazreti Hamza tarafından öldürüldü.